Şu anda dünya öyle bir hale geldi ki insanlarda şu zihniyet var. Öyle bir hale geldi ki adam diyor ki güvenebileceğimiz tek kişi var diyor, o da Azrail aleyhisselam. En azından diyor niyeti belli. Abi kimseye güvenemiyorsun ki ya. Adam dost diye yanına geliyor. Arkadaş diye yanına geliyor. Her türlü ihanet, hıyanet, pislik, iftira, karalama var. Görüyoruz, duyuyoruz. Buralara, buralara da geliyor. Buralara da geliyorlar. Geliyorlar, sohbetleri yalandan dinliyorlar. Kapıdan çıkar çıkmaz ama onun sohbetini dedik. Lan boş ver zaten böyle konuşuyor, bir şeyler anlatıyor. Desin umurumda değil abi, alsın günahımı ya. Problem değil. Boş yapıyorlar. Boş yapıyorlar arkadaşlar. Her zaman söylüyoruz. Yani esmesini bilmiyorsan yağmayacaksın ya da boş gürültü yapmayacaksın kardeşim. Diyor ki üç, karı kocanın arasını açıp, bak burası çok önemli. Karı kocanın arasını açıp, yani mesela adam Allah muhafaza bak. Mesela adamın karısına göz dikmiş. Böyle çok namuslar var arkadaşlar. Bu işler bize böyle şey ya Allah Allah var mı? Ya bunlar var. Bu ülkede maalesef bunlar yaşanıyor. Diyor ki karı koca arasını açıp sonra diyor o kimsenin karısına sahip olan. Ebu Nuaym'de geçiyor ya. Abi bak ben sana bir söyleyeyim mi? Ya bunlar da var mı? Ya bu da. Ya aç abi. Aç abi izle derken ya gündüz kuşağında görürsün. Müge'de bilmem Esra programlarında, haberlerde. Karısını bilmem kaçırdı, adamın karısını kaçırıyor. O ona kaçıyor, onunla zina diyor, o onunla yatıyor, onunla kalkıyor. Ne oluyor abi ya? Bakıyorsun memleketin gündeminde kim kiminle yattı, kim kiminle kalktı, kimin çocuğu, bu çocuğun sahibi kim, bu çocuğun babası kim, D N A yapacağız. Bu ne abi ya? Ya bir Müslüman, Müslüman derken yani bir hacı hoca sakallı cübbeli birinden böyle bir haber çıksa aman ya Rabbi memleket ayağa kalkar. Ama bunlardan biri yapınca iki gün konuşulur abi. Ya işte bir şey ne diyorlar? Ee, yasak aşk meyvesi. He he. Onlar yapınca yasak aşk meyvesi, Allah muhafaza ediyor. Bir Müslüman olabilir mi? Günah düşebilir. Veledi zina. Zaten veledi zina. Ama sen niye bir ünlü, bir meşhur, bir sanatçı bilmem falancı filancı ocu bucu deyince aşk meyvesi diyorsun çocuğa? Bir zengin yapınca kaçamak. Kaçamak. El alemi karısını götürüyor bilmem nerelere. Kaçamak. Lan bir değil mi bir Müslüman yapsa vay bilmem ne çocukları bunlar böyle, bunları asacaksın keseceksin. Değil mi? Gündüz kuşağı bunlarla dolu. Ondan sonra ibret alan var mı? Yok.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hasetçi, kovucu ve falcı benden değildir Taberani. Yani kıskanan, haset eden, onun osu var, onun busu var, bende niye yok? Bu nasıl bu makama gelmiş, bu nasıl buralara ulaşmış? Haset eden, peşine kovucu, ara bozucu, falcı, fala inanma, falsız kalma diyen elfazı küfre girer, haberiniz olsun sakın ha. En kötünüz söz taşıyan, dostların arasını bozan ve ayıp araştırandır diyor Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Kaynak Tabarani'de geçiyor arkadaşlar. Söz taşımak, oradan aldığını oraya götürmek, milletin arasını bozmak, ayıp araştırmak. Arkadaşlar kimsenin günahını araştırmaya kimsenin hakkı yok. Yani adam ulu orta, sokak ortasında bağıra bağıra günah işler, onun fasık olduğunu söylersin. Bu ayrı bir şey. Fasığın gıybeti yok. Kovuculuk yapan melundur. Yani lanetlenmiştir diyor Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Söz taşıyan helalzade değildir hakim. Söz taşı bak arkadaşlar, bakın ne olursa olsun. Mesela iki kişi burada konuşuyor. Hemen duyduğunu alıp götürüyor. Hemen anında, hiç beklemez ha. Hiç beklemez. Alır götürür bir yerlere. Peşine söz taşıyan, Allah Allah. Bak bak acayip günaha bak ya. Söz taşıyan kimsenin yaptığı günahın karşılığı. Diyor ki söz taşıyan veledi zina veya veledi zina karışıklığı bulunan soysuz kimsedir. Beyhaki'de geçiyor. Söz taşımak ne kadar günahmış? Veledi zina ne kadar günahsa söz taşımak da o kadar günahmış arkadaşlar. Ama dedim ya, maalesef bu memlekette birileri bunu marifet zannediyor. Maalesef. Peşine arkadaşlar, kovucu kıyamette maymun suretinde haşr olacak. Arkadaşlar bakın bunlarla alakalı öyle tehdit mesajları var ki. Ya fitnenin ne alemi var? Ortalığı karışmanın ne alemi var? İnsanlar arasını bozmanın ne alemi var? Sen Müslümansın. Bunu en çok da kim yapıyor arkadaşlar? Hacısı hocası yapıyor. Herif beş vakit namaz kılar. Fitne, fesat, fücur ne ararsan var. Gıybet, dedikodu, iftira ne ararsan var. Sakalından utanmaz, sarından utanmaz. Açık açık konuşuyorum kardeşim. Ben kimseden korkum yok. Lafımı esirgemem yani. Kıranla söylerim lafımı. E mübarek adam sakal, sarık, takke, cübbe, hani güzel ahlak. Yok abicim yani benim bu gıybeti yapmam lazım diyor. Benim bu herife saydırmam lazım diyor abi. Peşine ne dedik? Kovucu kıyamette maymun suretine haşrolur. Söz taşıyan cennete giremez buyuruyor Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Kaynak Buhari. Arkadaşlar bakın bu asıl mevzumuz şuydu. Bu karı koca arasını açma mevzuları. Bakın öyle beladır ki, öyle musibettir ki arkadaşım ya diyor ne yapayım diyor, bilmem neye kadına aşık oldum. Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Bir de ne çıktı arkadaşlar? Platonik aşk diye bir saçmalık çıktı. Platonik aşk. Neymiş o? Adam bir kadına aşık oluyor ya da bir kadın adama aşık oluyor.
Kadının da adamın da haberi yok. Yani karşındakinin haberi yok. Neymiş bu? Platonik aşkmış. Ne oluyor? O platonik aşktan sebep ya kafayı yiyor, ya kafayı yiyor, ya Allah muhafaza dinden imandan sıyrılıyor, ya da aşık olduğuna zarar veriyor. Ya benim olacaksın ya toprağın. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Adam evli barklı ya da kadın evli barklı ya da başı bağlı, neyse ne. Sevdiği biri de olabilir. Bu işin İslam ahlakı var. Seviyorsan, misal diyorum, araştırırsın, soruşturursun bu. Ya bir misal diyorum, bayan erkek ya hoşuma gitti, seviyorum, niyetim ciddi, evlenmek istiyorum. Araştırırsın. Ha evliymiş, estağfurullah, Allah affetsin, estağfurullah. Ya Rabbi estağfurullah. Bitti, konu kapandı. Evli mi? Oğlum fark etmez. Ben bir kere aşık oldum. Beni ilgilendirmez. Arkadaşım bunlar yaşanıyor. Bunlar şaka değil, bunlar gerçek. Maalesef. Yani bunlar aslında baktığın zaman birilerine göre eğlence makara malzemesi ama yok abi. Bu cehennemin malzemesi. Kimsenin kimsenin karısına kocasına aşık olma gibi bir lüksü yok. Bir daha söylüyorum, oldu habersiz, bilmiyordu evli olduğunu, gönlünü kaptırdı. Yapacak bir şey yok abi. Gitsin tedavi olsun ya. Gitsin kendini tımarhaneye kapatsın. Bak açık konuşuyorum. Gitsin kendini tımarhaneye kapatsın. Bu kadından adamdan uzak dursun kardeşim. Sen ne işin var el alemin karısıyla, el alemin erkeğiyle? Saçma sapan iş yapıyorsun. Bir daha söylüyorum arkadaşlar, bu gündüz kuşaklarında bu yapılan saçma sapan meselelerden Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Yani memleketi öyle bir yere götürmeye çalışıyorlar ki arkadaşlar, belanın büyüğü yani bu. Belanın büyüğü. Ahlak denen bir şey kalmamış. Edep kalmamış. Müslümanlar yoldan çıkmış. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.